Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Bu arada atladığım yere milyon kişi indi. Şu an burada biri var. Bir gitti. Bu arada hemen çok aksiyonlu bir video oldu. Girdiğim gibi adam çıktı önüme. Ben şöyle bir bomba atmak istiyorum. Yanlış yere attım. Bu arada şu lazeri çıkartacağım ya. Çok yer belli ediyor. Çok sıkıntı o da. Sıkar. dört x. İyi, alan da bizde. Bu arada ilk video olduğundan ee, şey yok. Facecam falan, yani ilk video dediğimden. Şu anda facecam'le çekmedim daha. Onu ayarlayacağım. Orada şurada bir sesler geliyordur mu? Ama? Yakında durmadan sesler geliyor. Ama nerede tam anlaşılmıyor yani. Gitsem öleceğiz.
Alan yine bizden. Ben şöyle bir yılan yapacağım. Bu ne ya? Bildirim gelip duruyor. Discord. Milyon tane bildirim geliyor Discord. Neyse gelecekler de oraya. Şu anda o avcı şeyini bulmamız iyi oldu. Şu anda buraya pusu kurduk direkt. Hmm, ya harcamayacağım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hala biliyorum bunu izliyor ve abone olmuyor. Sen şu anda izliyorsun bunu ve abone olmuyorsun. Bir ses var. Şöyle ben bir geçeyim. Abi şu anda yerimiz iyi. Ben bir şuraya yatayım yanıca. Bu evden biri sıkıyor. Ha gördüm. Şurada. Biri iyi taradı.
Gördüm. Ha işte. Bomba atıp duruyorlar. Ha, şimdi bombam olacaktı ya. Bu da öldü derken şöyle bir loot'a bakmak istiyorum. Ve yes be. Win geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir video oldu. Bug'a girdim. Evet. Böyle win geldi. Abi şu ses bir gelmesin. Hı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.